Fulya Öztürk, iyi yayınlar öncelikle. Sabah erken saatlerde savcı talimatıyla Balıkesir İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro ekipleri, yani kurulan özel e, ekip buraya geldiler ve İlyas Alkan'ı ifadesine başvurmak üzere tekrar Gönen İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne davet ettiler.
Teşekkürler.
E, kendisiyle bir görüşme yaptılar. Akabinde biz de ekipteki e, ekiplerle görüşme gerçekleştirdik. Bekledikleri birkaç çalışma sonucu olduğunu ve bu çalışma sonucunun ardından da aileye güzel haberler e, vereceklerini ifade ettiler. Gönen'den aktaracaklarımız e, bu kadar.
Evet, evet Büşra çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ee, İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün önünde Gönen'de özel ekip gelmiş bugün, çalışmalara başlamışlar. Bu çok önemli bir şey. Çok çok teşekkürler.
Gerçekten çok sağ olun.
Özel ekip, şimdi Büşra bana tabii yayın aralarında ve yayından sonra da çok detay paylaşıyor. Bazı şeyleri ekranda söyleyemiyorum ama e, şimdi özel ekip talimatı çıkmıştı. Onların tabii çok profesyonel ekiplerin Gönen'e gelmesi gerekiyordu. İşte bugün gelmişler, an itibariyle de ekipler çalışmaya başlamış.
Çok
Bu
Çok güzel.
şükür.
haberi de duyurmuş olalım.
Çok şükür.
Çok şükür.
An be an takip ediyoruz gördüğünüz gibi.
Ya çünkü
Artık istiyorum. Kardeşimin mezarı olsun istiyorum. Kardeşim istiyorum artık. Gelsin ne olur. En azından kemiklerini bulalım. En azından mezarı olsun. Gidip, gidip de dua edebileceğim bir mezarı olsun. Başka hiçbir şey istemiyorum.
biz
İstiyorum, kardeşim istiyorum. Bu kadar yalanlar artık duysunlar. Bu kadar yalan olmaz. Bu yalanların üzerine artık gidilsin ne olur Fulya Hanım.
biz herkes bir
Herkes yalan söylüyor. Hep bir yalan üzerine başka bir yalan, bir yalan üzerine başka bir yalan. Herkes bir şey atıyor ortaya. Bu kadar olmaz.
İlyas yine bağlanmadı.
Bu kadar yalandan artık bu emniyet bunu görmeli.
biz bir aydır biz bir aydır buralardayız. Daha duracak.
Perişan olduk. Çocuklarım okula gidemiyor.
Evet.
Derslerinden geri kalıyor.
Biz nereye kadar durabiliriz?
Duysunlar artık, gerçekten duysunlar. Artık yani bildiklerini herkes doğruları konuşsun ki kardeşimi bir an önce mezarına kavuşturalım. Neredeyse bulalım.
En son işte şüpheli e, Recep ve Kamil çıkmıştı. Hani şüpheli bunlar deyip ortaya bu, bunların isimleri atılmıştı.
Evet.
Hatta diyorduk ya yarın acaba şüpheli kim o?
Ya olay saptırmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar.
Sürekli yeni isimler. İlyas yine bağlanma, bağlanmıyor. İlyas e, yani konuşmak istemiyor.
İlyas, gerçeklerden kaçma İlyas. Ben sesleniyorum sana buradan. Gerçeklerden kaçma. Kimi kolluyorsun veya neleri gizliyorsun? Bu soruların cevabını gün geldiğinde muhakkak vereceksin. Ama ama lütfen rica ediyorum artık konuş.
Evet. Bu arada Seda'nın bir de e, çok önemli bir detay daha ortaya çıkmıştı ya. Seda hiç boynundan çıkarmadığı kolyesini o gece çıkartıp evde bırakmıştı.
Evet.
Kolye de bu. E, hiç çıkartmazmış Nurcan. Ne oldu da o, o gece bu kolyeyi çıkarttı veya ne bileyim İlyas mı acaba boynundan söktü,
Evet.
Kopartmış da olabilir.
kopardı bilmiyorum. Yani sadece öyle bir akıl yürütüyorum.
Ya ben zaten isteyerek çıkıp gittiğini evden düşünmedim. Hiçbir zaman da düşünmedim. Hiçbir zaman düşünmedim.
Evet.
Yani biz üç senedir bekliyoruz ki İlyas bir şey söylesin. İlyas bize sürekli ben her yere başvurdum diyordu. Biz buna inandık. Her yere başvurdu da biz yani bir sonuç bekledik. Ama aslında hiçbir yere başvurulmamış.
Yani üç yıl sonra
Hiçbir şey yapmamış.
Hiçbir yere başvurulmamış.
Ama bizim tespitlerimiz de zaten gecenin soğuğunda on dört Şubat'ta mazbut bir kadın pijama katına bir kere utanır çıkmaz.
Ben ona hep söyledim İlyas'a zaten.
Montu yok, pardösüsü yok.
tabii.
Endişeyle arkaya bakarak gidiyor.
Tabii.
Zaten tanıdık biri bile çağırsa Fulya Hanım en azından bir montu alır gene gider.
Tabii canım. Ya norm...
Hiçbir şey çıkmıyor. Çok normal bir şey değil bu.
O balkonun
Ya
Telefon sinyali evinde.
camının kapanması,
Ona da inanmıyorum.
tabii.
kapı kilitli, hep bir senaryo.
Gerçekten Handan Hocam ona da inanmıyorum. O
Tabii.
Hep bir senaryo.
İlyas'ın söylemi. Ama biz gözümüzle görmediğimiz bir şeye inanamam ben.
Şimdi bizi yine e, emniyet mensupları yine izliyorlar, takip ediyorlar. Sizlerin her ağzından çıkan kelimeyi çok dikkatle dinliyorlar.
Tabii.
Biz üç e, haftadır, yaklaşık bir aydır bu dosyayı işliyoruz. Ne aşamaya geldik? İşte e, İlyas'ın eşi Seda'yı kaybolduğu gün hiç aramadığı, on dört saat sonra aradığı, telefon sinyalinin evden çıktığı, İlyas'ın... E,
Telefonu kapattırdı hattı.
evet, ha, İlyas'ın doğru üç gün sonra Seda'nın telefon hattını kapattığı, e, bakıcıya e, imam nikahı kıydığı, yani niye eşin gitmiş belki gelecek, niye e, imam nikahı kıyıyorsun, dini
Yegane iletişim kanalını kapadın be adam.
Buradan
nikah kıyıyorsun, neden yani?
Fulya Hanım zaten en son en son Recep'i attılar ortaya.
Çok şey ortaya çıktı. En sonunda da özel ekip kuruldu zaten.
Recep yani bizim yeğenimiz, biz onun teyzesiyiz. Bu yakıştırma olmaz ki.
Hı hı.
ya
Sen onu oraya söylüyorsun ama sen oraya onu yakıştırıyorsun sen kendi karına. Bu kadar yalan olmaz. Sen bu zamana kadar yapmamışsın, şüphelenmemişsin de.
O yufkacıyı araması,
Şimdi neden ortaya atıyorsun?
evet.
yufkacının annesini çağırması tuhaf tuhaf hareket.
Sıkıştıkça sıkıştıkça saptırmaya başladı.
Hı hı.
Yok yani.
Recep bunların yeğeni ya. Kardeş yani ne bir kan bağı var.
Kardeşiz biz.
Hayır bir de üç yıl, üç yıl durdunuz da bir anda Recep nereden çıktı?
Biz aynı evde büyüdük.
Bir anda Kamil
Aynı yerde
Yani.
nereden çıktı?
yattık, aynı yerde büyüdük, aynı sofrada yemek yedik biz onlarla.
Ya da üç yıl önce neden bir şikayette bulunmadı madem?
Ben bir ara neyden korktum biliyor musun? Dönüp dolaşacak, e, şüpheli sensine getirecek. Neredeyse benim adımı söyleyecek.
Evet.
Onun adını söyleyecek. Böyle
Ben korkuyorum
Sürekli
öyle öyle saçma
beni bile
bir yalan,
sapan.
O
sürekli bir
söyleyecek yani.
Recep
senaryo.
Yani.
meselesi zaten palavra.
Yani.
Direkt palavra.
Mesela ben çok net hatırlıyorum Nurcancığım.
Çünkü Recep bizlerle doğru dürüst bir samimi şeyliği bile yok yani çocuğun.
Tabii.
Ya ben on üç yaşında çıktım Gönen, on üç yaşına kadar beraberdik. Ondan sonra ben Recep'le hiç görüşmedim bile.
Tamamen saptırıyorlar lütfen.
Facebook, e, ben sosyal medya bilmiyorum dedi.
Seda da görüşmedi.
Sonra mesajlarını e, takip ettiğini ve şifresini bildiğini söyledi. Sürekli çelişkili ifadeler.
Evet.
Ya zaten e, Handan Hocam e, normalde İlyas'ın Face'inde bir sürü şeyler vardı. Hepsi silindi.
Hepsini silmiş.
Tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.